Oyuncularına baktı, son kontrollerini yaptı. İlk düdük, iki takıma da başarılar. Melo'nun müdahalesi var, hata destek veren Ercan. Ercan kaleye vurdu ve gol! Sinan orta beklemişti. İşte golü bir kez daha izliyoruz. Melo'nun müdahalesi. Topu fazla uzaklaştıramadı. Erdev'e doğru. Olcan yeniden sol ayağıyla vurdu. Kaleci iki hamlede. Pandev kendisini gösterdi. Şimdi Buruma şut üstten dışarı.
Güzel şut ama isabet ettiremedi.
Buruma etten bir duvar ördü Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor takımı. Sabri'nin ortası, yine savunma girdi araya. Şimdi Selçuk dışarı gönderdi. Bu topu Olcan. Şimdi Pandev. Goran Pandev. Olcan gol pozisyonu, Pandev arkasına düştü. Olcan yine kale sahasına doğru, kafa direkt ikinci hamle. Gözler yardımcıda. Şimdi burada Selçuk'un kafa vuruşu. Şu an iki kişiyle geliyor Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor. Ertan, sonunda Ercüment var. Ertan, büyük bir anlaşmazlık. Sneijder'in ortası kale sahasına kavisli. Kafa dışarı gidiyor Felipe Melo. Ben kademede atak Selçuk'la devam edecek. Selçuk'un ortası, kafa dışarıya. kırk beşinci dakika. Selçuk topun üzerine geldi, vurdu ama dışarı vurdu. Hakan Balta. Ve ilk yarının son düdüğü Volkan Bayarslan'dan. Çerez hata sürüklüyor. Ortasını da yaptı. Buruma herkesten sekti top. Sabri vurdu dışarıya, out. Sabri rakibinin pozisyonunu bozdu. Orada Yusuf araya girme uğraşındaydı. Sinan Bulat. Kale boş. Doğrudan kaleye doğru. Son anda bir müdahale.
Şu Galatasaray.
Emre aldı. Emre vurdu. Dışarı vurdu. Melo şut atacak. Melo vurdu ama çerçeveyi tutturamadı.
Kaleye vuracak galiba.
Wesley Sneijder vurdu. O da e, Sinan sağ taraftan Sabri kaçtı. Onun ortası, kimse dokunamadı. Köşe vuruşu kale sahasına doğru. Serkan yumrukladı bu arada. Bir faul belirledi. Yusuf'un golüyle Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor farkı ikiye yükseltti. Bugün konuk ekibin en göze batan oyuncularından biri, belki de birincisiydi Kamil'le birlikte.
E, ilk yarıda da söyledim sana biliyorsun.
Uzun'un golünü de attı
on numara Yusuf kaptanları.
ve